Sadece mikrofona kusacağım, kusacağım. Kafamdakileri atmayacağım. Sikimden bolca sallayacağım. Evet, evet. Sikim son iyice. Öyle, öyle. Anlamsız bir velet. Öyle, öyle. Ergence. Öyle, öyle. Şarjım bir. Oh yeah. Evet öyle, şarjım bir. Ve şu an elim mikrofonda. Mikrofon da elimde. Sadece ağzımdan çıkardığımı çıkarıyorum. Söz söz yok. Anlam yok. Mana arama yok çünkü. Yok çünkü. Hiçbir anlam yok. Gelişine söylüyorum. Rastgele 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 ağzımda atıyorum. Tutuyorum tutuyorum. Neyimi tutuyorum? Evet dostum. Dimdik sikimi tutuyorum elimde. Evet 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 öyle. Evet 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 öyle. Çok anlamsız bir rap. Öyle öyle öyle. Hep anlamlı olacak. Böyle böyle böyle. Olmayacak işte. Olmayacaksa zorun be. Çık çık arkasından yaptığın şeyin. Git git önüne de siksin seni. Evet öyle, o ruhun çıkıp da siksin seni. Defalarca siksin seni. Tek düşüncem bu. Çünkü korkuyorum. Çünkü korkuyorum, bocalıyorum, bocalıyorum, bocalıyorum. Bocalamaktan korkuyorum. Bocalamaktan korkmadan yap işte, yap işte. Olmazsa olmasın. Olmazsa olmasın. Siktiğimin buhranları dolmasın, dolmasın. Siktiğimin barajları dolmasın, dolmasın. Ama sen yap bir kere. Dolsun dolsun senin barajın. Dolsun dolsun. Siktim siyaseti de. Siyaset yapan, siyaset yapan piçleri de. Siyaset hiç değil, hiç değil. Sikimde, sikimde o eyleme katılan gençler. Onların hepsi asıl sikimde olanlar. Siktim siyasetçileri, sadece sadece tek önemli olan o protestocu, propagandacı, adaletçi, özgürlükçü, hukukçu gençler. Gerisi ise ne yapıyorsa yapsın. Bana savunmayın. Siktiğimin aposunu bana savunmayın. Siktiğimin teröristlerini bana savunmayın. Bana savunmayın. Sayın sayın diye diye bana savunmayın.